Herkese merhaba, ben klinik psikolog Hande Işın. Bu haftaki YouTube videomun konusu ilişkilerin sağlıklı olarak ilerleyebilmesini engelleyen, yer yer ortada olan kaygıyı azaltmak için ortaya çıkan sağlıksız bir yapılanma olan üçgenleşme ile ilgili. Bu gibi bir durum ilişkilerde ne zamanlar ortaya çıkar? Ortaya çıktığında nasıl faydaları ve zararları vardır? Biraz bunlara değinerek ilişkilerinizle ilgili farkındalığınızı artırmaya çalışacağım. Üçgenleşme, iki kişi arasındaki ilişkide yoğun bir gerginlik ve kaygı yaşandığı durumlarda genellikle ortaya çıkar. Üçgeni bilirsiniz, üç ucu vardır. İki kişinin arasındaki gerginlik arttıkça, kaygı arttıkça taraflardan bir tanesi bu ilişkiye bir üçüncüyü dahil ederek ortada olan gerginliği azaltmaya, zayıflatmaya ya da bu şekilde üçüncü bir kişiyi dahil ederek bu gerginliği yönetmeye çalışır. Baktığımızda burada üçgeni yaratan kişi genelde problemin esas muhatabıyla konuyu çözmeye ya isteksizdir ya buna cesareti yoktur, gücü yoktur. Dolayısıyla problemi çözmeye çalışmak yerine üçüncü bir kişinin dahil edilmesiyle beraber o ilişkinin hem devamını sağlar hem de ihtiyacını başka bir yerden gidererek bu problemi çözme yoluna gider. Baktığımız zaman aileler homeostatik yapılardır. Yani dengeyi devam ettirme prensibiyle oluşmuş yapılardır. Dolayısıyla aile içerisinde olan her türlü dengesizlik bir şekilde bir üçüncünün dahil edilmesi ya da başka şekillerde o dengeyi korumaya yönelik aslında ortaya çıkan durumlardır. Yani aileler bazen destek almaya geldiklerinde şikayet ettikleri konu genelde ve değiştirmek istedikleri konu aslında genelde o ailenin dengesini sağlamaya yardımcı olan, işlevsiz bile olsa destek olan konudur. Dolayısıyla biz bu gibi bir durumu çözmeye çalışırken bu işlevsiz denge sağlayıcı unsuru nasıl daha işlevli bir şekilde aileyi dengeye getirebilerek çözebiliriz diye bakmaya çalışırız. Bunlar eğer bir çocuklu bir aile ise çocuğun ilişkiye bir üçüncü olarak dahil olmasıyla bazen ortaya çıkabiliyor. Karı koca arasında bir gerginlik yaşandığında, bir anlaşmazlık olduğunda, iletişim sorunları olduğunda taraflardan bir tanesinin, anne ya da babanın çocuğu kendi tarafına ittifakçı olarak çekmesiyle beraber genelde diğer ebeveyn o üçgenin uzakta kalan ucu haline gelir. Bu gibi bir durumda sorun yaşayan ebeveyn çocuğa işte senin annen de böyle işte ya da senin baban da böyle, bıktım artık işte şöyle böyle gibi karı koca ilişkisinde anlaşılmadığı ya da dile getiremediği sıkıntıları çocuk üzerinden ifade ederek onunla ittifaklaşarak bu durumu yönetiyor olmaya çalışır. Tabii ki bu çocuk için son derece aslında zararlı bir durumdur. Çünkü çocuk için anne ya da baba aslında tercih edilen ya da tercih sebebi olan bir ilişki değildir. Fakat istemeden de olsa çocuk bir taraf haline gelmeye başlar.
Ve dolayısıyla özerkleşme, bireyselleşme, farklılaşma ihtiyacı çok karşılanmayabilir. Genelde ittifak içerisinde olmak zorunda kaldığı ebeveynle bir bütünleşme ve iç içe geçme durumu yaşanır ve diğer kişi, ilişkideki anne ya da baba, dışarıda kalan, ittifakın dışında kalan kişi de uzaklaştırılmış olur. Dolayısıyla karı koca arasındaki bu dinamik çocuğun üçgen yaratmasıyla, daha doğrusu ebeveynlerden bir tanesinin çocuğu üçgene koyarak bu ilişkiyi yönetme çabası aslında baktığınızda bir çeşit ailenin dinamiğini devam ettirmesine yardımcı olan bir unsurdur. Fakat son derece sağlıksızdır. Bazen çocuğun dahil olduğu üçgenlerde her zaman üçgeni yaratan kişi ebeveynlerden birisi olmak zorunda değildir. Çocuk ortada olan gerginliği, anne baba arasında olan çözümsüzlüğü görüp kendisi bununla ilgili bir sorumluluk almak istediği için aracılık rolünü üstlenerek aileyi dengede tutma gayretini taşıyabilir. Bazen çocukların problemleriyle ilgili destek almaya giden ailelerin esas problemlerinin çocukta değil, ailenin kendi, yani karı koca alt sisteminin içerisinde olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Dolayısıyla da bu gibi bir durumda eğer bir çocuk olarak üçgenleşmeye dahil olan tarafsanız, çocuk derken hani yaşınız yetişkin olabilir ama üçgenleşmeye dahil oluyor olabilirsiniz. Bu durumu ebeveynlerle açık bir şekilde konuşup onların sorunlarını kendi aralarında çözmelerinin daha sağlıklı olabileceği konusunda onları yönlendirebilirsiniz. Eğer bu sorunu yaşayan kişi olarak, yani üçgenleşmeye sebep olan kişiyseniz de esas kolay yöntemin destek alarak bunun daha sağlıklı bir şekilde çözümlenmesine vesile olmanın, problemi daha işlevsel bir şekilde çözmenize yardımcı olacağını bilmeniz iyi olacaktır. Bununla beraber sadece çocukla da oluşturulmuyor elbette ki bu üçgenler. Bazen karı koca ilişkisinde ya da partnerlerin hayatında üçüncü bir kişinin, yani bir partnerin başka bir karşı cinsle ilişkiye girmesi şeklinde de olabiliyor. İşte bunu aldatma diyebiliriz. Böyle bir durum olduğunda dahil olan üçüncü kişinin aslında işte eşten daha güzel, daha akıllı, daha başarılı, daha çok para kazanan, daha güçlü bir erkek vesaire olması çok da önemli değildir. Çünkü oradaki üçüncü kişinin dahil oluşu tamamen fonksiyonel kaygıyı azaltmak adına olan bir durumdur. Partnerlerden bir tanesi ikili ilişkide daha bireyselleşmeye ihtiyaç duyduğunda, daha özgürlük alanına ihtiyaç duyduğunda, daha fazla kendini gerçekleştirmeye ya da karşılanmayan başka bir ihtiyacı varsa, bu bir cinsel ihtiyaç olabilir, bu bir anlaşılma ihtiyacı olabilir, sevgi, aidiyet duygusunun daha yakından alınması ihtiyacı olabilir. Partnerden alamadığında bunu, bu bir gerginlik ve mutsuzluk sebebidir. Dolayısıyla bunu yönetebilmek için üçüncü kişi dahil edilir. Üçgenleşmenin farklı bir üçüncü kişi, bir aldatma vari bir şekilde ortaya çıktığında ve bu durum çift arasında fark edildiğinde, yani aldatılan sadakatsizlik durumunun gündeme geldiği durumda, fark edildiği durumda Bu her zaman ilişkinin bitmesine sebep olmayabilir. Bu gibi bir durum, kriz yaşantısı, yeniden çiftlerin ilişkilerine odaklanabilmeleri, birbirlerinden bekledikleri ve giderilmesine ihtiyaç duydukları o romantik ilişki içerisindeki ihtiyaçlarını yeniden dile getirme, ilişkiyi yeniden besleme için bir fırsat da olabilir bu durum. Dolayısıyla da hani her bu gibi bir üçgenleşme ve aldatma yaşayan çift her zaman ayrılacaktır diye bir durum söz konusu değil. Elbette üçgenleşme aynı zamanda kişinin problemi hani çözmek istemeyişi olarak biz dile getiriyoruz. Ama bu probleme diğer taraf, yani çözme gayreti duyan taraf çok çaba sarf etmiş fakat eşten bu gibi bir destek ve yardım ve yaklaşım görmediğinde de bir hani aldatma durumu söz konusu olabilir ya da üçüncü kişinin dahiliyeti. Bu da aslında şu açıdan bir belki üçgenleşme olabilir. İlişkinin belki bitmeye ihtiyacı vardır. Bitirmeye cesareti olmadığı için üçüncü bir kişiye gidiyor olabilir. Yine bu kişinin aslında sorunu çözemiyor oluşuyla ilgili bir problemdir. Yani evet, orada bir gayret vardır belki ama problemi çözemeyen kişinin ilişkide hala karşılanmayan bir ihtiyaçlar olması durumu demek ki bu ilişkinin bitmesi gerektiği yönünde bir gösterge göstermekle beraber kişi bunu yapmayıp bir ilişki içerisine giriyorsa yine burada çözemediği bir problemi üçüncü bir kişinin varlığından destek alarak çözmeye gayretini görebiliyoruz. Genelde aldatmalarda zaten sorun romantik bir ihtiyaç ile ilgili değildir. Başka alt sistemde karşılanmayan başka ihtiyaçlar vardır. Dolayısıyla da bu problemleri görmezden gelmek ve başka bir üçüncü bir kişiyle bir ilişki yaşıyor olma hali evliliğin sorunlu bir şekilde devam etmesine sebep olabilir. Elbette üçgenleşme sadece bir insanın varlığıyla beraber de oluşmaz. Yani bir çocuk ya da bir karşı cins, başka bir kadın erkek varlığıyla üçgenleşme oluşmayabilir. Gelin kayınvalide damat üçgeni olabilir. Ondan sonra işte bunun aynı zamanda bir madde olabilir, alkol olabilir, işkoliklik olabilir, işte kilo verme gayreti olabilir. Bu gibi şeylerle de aileler üçgenleşebilirler. Mesela kişinin kilo verme gayreti olduğunu düşünelim ve eş bunu çok istiyor. Beraber diyetisyene gidiyorlar ve diyetisyen de aslında hani ortak bir amaç uğruna normalde aşırı tartışmalı olan bir çiftin çok sakin bir süreç ilerlediğini gözlemliyoruz. Bu gibi bir durumda kilo verme gayreti bu iki kişinin ilişkisinde bir üçüncü bir mevzu olarak ilişkiyi üçgenleştirmiş olabilir. Dolayısıyla dediğim gibi hiçbir zaman bunu bir insan olarak düşünmeye gerek yok. Ya da mesela kilo vermesini istiyordur eşin diyelim dışarıdan görünüşte. Halbuki ilişkide işte anne, oğul ve gelin olarak bir üçgenleşme durumu söz konusudur. Ve kadın eşinin annesinle çok sık görüşmesini, onun yemeklerini yiyorsun, çok kilo alıyorsun falan gibi bir konu üzerinden de tarafı kendi tarafına çekmeye çalışabilir. Üçgende köşe olabilir. Bu gibi bir durumda da yine üçgenleşme olabildiğini görüyoruz. Tabii özellikle Türk kültüründe bu gibi üçgenleşmelerin bizim kültürümüzde ortaya çıkma ihtimali çok daha fazlalaşıyor. Geleneksel yapımızdan dolayı, ailelerin konulara müdahale olmasından dolayı, işte evlenilecek, işte ya da çeyiz düzülüyor ya da işte ne bileyim nikah yeri aranıyor. Annem onu öyle söyledi filan gibi böyle çiftler arasında kendi kök aileleriyle alakalı problemlerin üçgenleşmelere sebep olduğunu da gözlemleyebiliyoruz. Üçgenleşmelerde tabii bir de şu taraflar var. Bazen çift çok durağandır ve üçüncünün dahil olması, mesela bir bebeğin doğması o aileye, o ilişkiyi daha dinamik, daha heyecanlı, daha uyumlu hale getirebilir. Bazen çift çok dinamiktir, çok tartışmalıdır vesaire. O zaman bir bebeğin dahil olması o çifti durağanlaştırabilir. Çünkü üçüncü bir ihtiyaç sahibi olan varlık üzerinden ilişki devam edecektir. Bazen çift çok durağandır. Örneğin yetişmiş bir çocukları vardır. Çocuk evden ayrıldığında üçgenleşme bozulur. Bu da çift arasında daha çok çatışmalara sebep olabilen bir durumdur. Yani bu üçgenleşmeyi sadece oluşan bir şey olarak düşünmemek lazım. Üçgenleşme bazen yıllarca, uzun uzun yıllar sürmüş olan bir üçgenleşme, çocuğun evden ayrılması, beklenmedik bir vefat gibi durumlarla da bozulabilir. Dolayısıyla da aile dengesi, o homeostasis dediğimiz şey beklenmedik bir şekilde ortadan kalkabilir. Bunlara da dikkat etmek gerekir. Bu videomda genel olarak bunlardan size bilgi vererek üçgenleşmeyi tanımanızı, aile dinamiğiniz içerisinde bu gibi bir durum yaşayıp yaşamadığınızı görmeniz için bir farkındalık sağlamaya çalıştım. Umarım fayda almışsınızdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.